Gençlere yönelik Gençlik ve Medya Akademisi Hatay'da başladı.
Buraya katılma nedenim e, biraz daha kendimi geliştirmek istiyorum. Hani.
Gençlik ve Spor Bakanlığı afetten etkilenen gençlerin güçlendirilmesi ve destek programı kapsamında bölgede uygulanacak projelere destek veriyor. Destek programı kapsamında Anadolu Yayıncılar Derneği tarafından gerçekleştirilecek Medya ve Gençlik Akademisi Mart-Haziran döneminde Hatay'da gerçekleştirilecek.
Vereceğimiz bilgilerle, eğitimlerle e, sizler bu basın sektöründe gazetecilik, muhabirlik, e, kameramanlık, internet haberciliği, internet yayıncılığı, dijital yayıncılıkla alakalı e, neler yapabilirsiniz, nasıl tecrübe kazanabilirsiniz, e, nasıl e, kazanımlar elde edebilirsiniz? Burada sizlere bir nevi katkıda bulunmak istiyoruz, destek olmak istiyoruz.
altı Şubat iki bin yirmi üç tarihli Kahramanmaraş merkezli depremlerden doğrudan etkilenen illerden olan Hatay ilimizde yaşayan gençlere dört ay boyunca kameramanlık, muhabirlik, spikerlik, sunuculuk, internet haberciliği ve dijital yayıncılıkla ilgili eğitimler verilecek.
E, Basın sektörü zor, zahmetli bir sektör ama inanılmaz bir çevre sunuyor sizlere. İnanılmaz iletişim gücü sunuyor. Ömür boyu eğitim gibi bir şey. Sürekli öğrenmenin peşinden gidiyorsunuz. Devletle, sivil toplumla, herkesle çok haşır neşir bir şekilde, yani iç içe bir şekilde yaşamınızı sürdürürken aynı zamanda da bunun kazanımları sayesinde eşinize, dostunuza çok ciddi katkılar da sağlayabiliyorsunuz.
Deneyimli isimler tarafından verilecek eğitim programıyla gençlerin topluma kazandırılması, mesleki ve sosyal becerilerinin geliştirilmesine katkı sunulması amaçlanıyor. Gençlere medya alanında kurumsal bir işletmede uygulamalı bir şekilde kamera, teknik, sunuculuk, muhabirlik alanlarında eğitim verilecek. Gençlerin sosyalleşmesi ve mesleki ilgi ve girişimcilik ruhlarının gelişmesine katkı sunulmuş olacak. Hatay'da bulunan depremzede gençlere iletişim alanında eğitimler verilerek destek olunacak.
Haber kutsaldır. Yani yorum da hürdür. Şimdi ben köşe yazarım, biraz da sert bir yazarım. Ben asarım keserim, her şeyi de yazarım ama bana bu haberi yaz dediğiniz zaman ben o haberin karşı görüşünü de almak zorundayım. Yani mesleğin başı her yerde olduğu gibi ahlaktır. Yani ahlaki davranmak zorundasınız ve e, ondan sonra üstüne koyabilirsiniz.
Mart, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında her hafta verilecek eğitimlerle gençler mesleki anlamda eğitilecek.